Efendim otuz yedinci Genel Kurulu'nu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Bilkent Odeon'dan takip etmeye devam ediyoruz. Konuklarımız olacak demiştim. İşte bir diğer konuğumuz Didim Belediye Başkanı Sayın Deniz Atabay bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, Şubat'ta bekliyorduk kongreyi, kurultayı.
Evet.
Ancak pandemi nedeniyle Haziran sonuna kadar geldik.
Evet.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler gördünüz?
Evet, e, Şubat'ta yapacaktık olan kongreyi ama e, bugüne kadar geldik. E, alıştığımızın dışında bir e, atmosferde e, oluşan bir kongre oldu. Tabii ki e, korona hayatımızdaki yerleşik birçok e, düzeni değiştirdi. Önemli olan tabii ki sağlık. Bununla ilgili olarak da gördüğüm kadarıyla e, genel merkezimiz, e, ben kendilerine çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere. E, gerekli bütün tedbirler almışlar. İçerideki düzen çok güzel, sistem çok iyi oturmuş bir vaziyette. Tabii ki biz biraz böyle itişli kalkışlı, çok kalabalık kongrelere alışkın olduğumuz için e, ilk başta e, ben dahil herkes bir yadırgadı ama e, Sayın Genel Başkanımızın e, konuşması içimizi ısıttı, tekrar ümit verdi.
Evet.
Sayın Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'nun özellikle kadın ve kadın konusunun çok ön planda olduğu bu aralar e, böyle bir çok önemli hem de iktidar e, iktidara yürüdüğümüz bir kurultayın e, başkanlığını yapıyor olması, divan başkanlığını yapıyor olması gerçekten bizleri güçlendirdi, ümitlendirdi, içimize su serpti. Ben Aydın için zaten Topuklu Efe'miz bir gururdu.
Aydın için de bir gurur vesilesi aynı.
Bu konuda e, çok daha iyi oldu tabii ki. Evet. Sayın Genel Başkanımıza da böyle bir şeyi bir farkındalık yaratıp toplumun önüne koymak için büyük bir ihtimalle e, ama tabii ki liyakattan ne bahsetti? Sayın Özlem Çerçioğlu'muzun da e, o, o liyakate e, sahip olduğu için e, kongreyi gayet iyi bir şekilde yönetiyor. Ben her ikisine de çok teşekkür ediyorum.
Yoğun tedbirler var. E, sosyal mesafeye, maskeye, hijyene çok dikkat ediliyor.
Evet.
Ve dört genel başkan adayı ismi konuşuldu kongre sürecinde.
Evet.
Ancak imza toplayabilirler mi, toplayamazlar mı?
Göreceğiz onu, evet.
Önümüzdeki dakikalarda belli olacaktır. Esas seçimin yarın olacağını düşünüyoruz parti meclisi konusunda.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim? Nasıl beklentileriniz var?
Şimdi Sayın Genel Başkanımızın e, e, tabii ki e, şu an partinizin başında e, olması çok önemli. Hepimiz, bütün Cumhuriyet Halk Partiler bunu çok önemsiyoruz. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, e, çoğulcu demokrasiye, laik e, cumhuriyetimize önem veren, değer veren herkesin Sayın Genel Başkanımızın bu dönem partimizin başında olmasını çok arzu ettiğini biliyoruz. E, toplum çok sıkıştı çünkü. Gerçekten Türkiye çok sıkıştı. Ekonomik anlamda sıkıştı, siyasal anlamda sıkıştı. Dış ilişkiler anlamında, dış siyaset anlamında, iç siyaset anlamında çok sıkıştı. Toplum çok gerildi. Toplumun yumuşamaya, toplumun anlaşmaya, uzlaşmaya ihtiyacı var. Bunun için de e, bu yumuşamayı, bu uzlaşmayı getirecek, yol gösterecek bir öndere, bir iktidara ihtiyacı var. E, bu sadece bir Cumhuriyet Halk Partili olduğum için söylemiyorum. Gerçekten şu an bu görev Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevidir. E, yapılacak ilk seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu bir e, konsorsiyum, bir e, işte e, Millet İttifakı gibi bir ittifak veya tek başına kendisi e, bu yolu açacaktır diye düşünüyorum.
Efendim bir on üç maddelik manifesto yayınladı.
Çok önemli.
Çok önemli bulduk biz de. Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, toplumun biraz evvel bahsetmeye çalıştığım bütün sıkışması o on üç maddeyle beraber çözülecektir. Çünkü o aynı zamanda bütün e, bu sıkışmaları içinde barındırıyor. Ekonomik anlamda sıkıştığımızı söylemiştim, sıkıştık. Siyaset anlamında sıkıştık. Türkiye'nin tek bir kişi tarafından yönetilebilmesi mümkün değil. Türkiye öyle bir ülke değil. Üstelik de çok iyi hazırlanmamış, çok iyi planlanmamış bir sistemle e, Türkiye'nin e, vakit kaybedecek vakti yok. Türkiye bir an evvel e, parlamenter sistemine geri dönmesi lazımdır. yüz yıldır biz bunu deniyoruz ve toplumumuz bunu istiyor. Gerçekten de e, Türkiye'nin daha ileriye gidebilmesi, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmemiz için bizim e, laik bir devletimizin olması lazım. Çoğulcu demokrasinin olması lazım. Güvenli seçimlerin yapılması lazım. Hak, hukuk ve adaletin, özellikle adaletin, hukukun en üst düzeyde, en önde ve e, kesinlikle bağımsız olması lazım. Bugün hakimlerimiz, yargıçlarımız karar verirken e, asla ne olacak diye düşünmemesi gerekiyor. Hak neyse onun e, adaletini ortaya koyması lazım. Adaletin olmadığı yerde, hukukun olmadığı yerde zaten ekonomi de çöker, toplum da sıkışır. Bir an evvel Türkiye'nin bu sıkışıklığı aşması gerekiyor. Ve bunun da tek yolu e, demokrasinin sonuna kadar işlediği, çağdaş demokrasinin gerekeni yerine getirdiği bir e, seçimdir. Türkiye bu seçimi istiyor.
Bir Z kuşağı açıklaması var Sayın Genel Başkanım. Gençlere özellikle önem veriyor.
Evet.
Sizin de bölgenizde, Didim'de biliyoruz gençlere olan düşkünlüğünüzü. Konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Tabii ki şimdi e, toplumumuzda e, benim çok önemsediğim iki ana unsur var. Birisi gençler, öbürü kadınlar. Bugün kadınların siyasette, iş dünyasında ve e, sanat dünyasında ne kadar önemli yer aldığını görüyoruz. Bütün üst düzey yöneticilerimiz bugün kadınlar, işte görüyorsunuz. Bugünkü iktidar e, kurultayımızı bir kadın yönetiyor. Sayın Özlem Çerçioğlu yönetiyor. E, bu bir sadece bir kadın olduğu için değil, tabii ki liyakattan, liyakat teslim edildiği için. E, o yüzden e, gerek kadınlarımız gerek gençlerimiz çok önemli. Gençlerin önünü açmamız gerekiyor. Gençleri ezberci bir eğitimden kurtarmamız gerekiyor. Bakın biz muasır medeniyetler seviyesi diyoruz. Kuantum fiziğinden bahsediyoruz. Ee, öbür ülkelerle aramızdaki açığı gerek teknoloji gerekse bilim anlamında, bilgi anlamında kapamaya çalışıyoruz. Ama bugün e, eğitim sistemi sürekli test ediliyor. Sürekli test ediliyor. Bugüne kadar kaç tane eğitim, Milli Eğitim Bakanı geldi ve kaç tane sistem getirdi. Bu sistem çok daha iyi, eskisinin aksaklıklarını kapayacak dedi ama çok daha büyük aksaklıklara yol açtı.
Evet.
Ee, E, laik devletten uzaklaşmayacağız. E, Atatürk ilke ve inkılaplarından uzaklaşmayacağız, unutmayacağız. Ve çağdaş eğitim sistemimizi koyup, bugünkü gençler hiçbir şey kabul etmiyor. İşte Z kuşağı dediniz. En son gördük, oy moy yok lan, gördük bunu. Kabul etmiyor, ilerici hepsi, açık fikirli. E, kendilerine göre bir e, algı, toplumu algılama, dünyayı algılama sistemleri var. Bunların önünü kapamamamız lazım. E, gençlerle beraber biz bu ülkeyi ileriye taşıyacağız ve e, refah seviyesine ulaştıracağız ve medeniyete e, ulaştıracağız. Gençlerin önünü kaparsak, kadınlarımızı sadece kadın olarak değil, e, kadın olarak görmeye devam edersek, anne olarak görmeye devam edersek, eş olarak görmeye devam edersek, onların bir birey olduğunu unutursak veya kabul etmezsek işte bugünkü günlere geliriz.
Çok teşekkür ederiz başkanım katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim Didim Belediye Başkanı senin Sayın Deniz Atabay canlı yayın konuğumuzdu ve konuklarımızla devam edecek yayınımız. Birazdan e, Gaziemir Belediye Başkanımız Sayın Halil Arda bizlerle birlikte olacak. E, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Tamam selam. Sağ olun, ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Ben bu arada notlarımı aktarmaya devam edeyim size. otuz yedinci olağan kurultayda biliyorsunuz e, bugün genel başkan seçimleri yapılacak.
Ben emanetlerimi vereyim. Tamam.
Yarın da e, parti meclisi üyeleri seçilecek efendim. kırk dört sandıkta yüz otuz iki delege oy kullan, yüz otuz iki kabinde oy kullanacak. Buyurun başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, otuz yedinci otuz yedinci olağan kurultaydayız. Ankara'dayız. Bilkent Odeon'dayız. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel kurul, kurultayın genel havası nasıl?
Ee, öncelikle bütün ülkemize hayırlı uğurlu olmasını e, diliyorum. Bu e, inşallah bizim e, iktidardan önceki son e, kurultayımız olur. E, büyük bir coşku görüyorum. E, ben de belediye başkanı olarak bu coşkuya e, ortak olmak için buradayım.
E, katılımın az olmasına rağmen gerçekten dediğiniz gibi coşku içinde geçiyor kurultay. E, Şubat ayı içinde olması bekleniyordu. Ancak pandemi nedeniyle bu aylara kadar sarktı. E, bundan sonraki süreç nasıl işler? Nasıl devam eder? Biliyorsunuz yarın da parti meclisi üyeleri seçilecek.
Evet. E, kurultay delegelerimiz ona karar verecektir. E, eminim genel başkanımız da bu konuda bir e, çalışma yapmıştır. E, yani yarın parti meclisi seçilecek ama öncelikle, öncelikle önemli olan e, bugünü iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani e, genel başkanımızın da dikkatini çektiği gibi e, ülkemiz büyük bir buhran yaşıyor. Yani hem toplumsal anlamda hem siyasal anlamda hem ekonomik anlamda büyük bir buhran yaşıyor. O yüzden e, genel başkanımızın bizzat kendisinin hazırladığı e, notlarını gördüm el yazısıyla, bizzat kendisinin çalıştığı e, ve dikkatini çektiği konuları e, satır satır tek tek değerlendirmek gerekiyor. Bu ülkenin içinde bulunduğu e, durumu iyi tahlil etmek gerekiyor ki e, buradan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıyla ancak bu ülkenin kurtuluşu gerçekleşecek.
Türkiye'nin beş temel sorununu ve on üç maddelik bir manifestoyla çözüm önerilerini söyledi Sayın Genel Başkan.
Evet.
E, bu konuda neler söyleyeceksiniz efendim?
Yani burada e, ülkenin bir defa e, ekonomik anlamda çok büyük bir e, sıkıntısı var. Tabii ki o e, beş temel konuda e, dillendirdi ama e, ülkenin kurulduğu günden iki bin ikiye kadar, yani e, genel başkanın orada özellikle altını çizdiği bir şey vardı. Verdiğim rakamları dedi not edin.
Evet, ben not ettim.
Bu rakamları, bu rakamları dedi unutmayın.
Evet.
Yani e, iki bin ikiye kadar e, bu ülkenin e, ödediği dış borçla şimdiki karşılaştığımız iki milyon dört yüz milyar e, dolarlık bir dış borçtan,
Hı hı. iki trilyon dört yüz milyar dolar efendim.
iki trilyon dört yüz milyar dolarlık bir dış borçtan bahsediyor ki e, bu da ülkenin e, ne kadar zor durumda olduğunun göstergesi.
Evet.
E, ekonomik anlamda e, bu işi bilen insanların iktidar olması gerekiyor. Yani genel başkanımız gibi e, bu konuda en üst düzeyde eğitim almış, hesap uzmanı olan birisinin e, söylediği rakamlar çok çarpıcı.
Evet.
E, ekonomiyi düzeltmezsek, e, hukuksal düzenimizi e, değiştirmezsek e, bu toplumsal e, gidişatı durduramayız. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok acil e, iktidarına ihtiyacı var bu ülkenin.
Bugün aslında e, dört aday varmış gibi görünüyor e, genel başkanlık için ama zannediyorum büyük seçim yarın olacak parti meclisi için.
E, öyle olacak yani.
E, değerlendirmeniz nasıl İzmir açısından, parti açısından?
Yani ben e, genel başkanlık sorunu olduğunu düşünmüyorum. Yani daha önceki genel başkanlarımızla da ilgili e, hep böyle bir negatif algı e, yaratılırdı. E, ben genel başkanlık sorunu olduğunu düşünmüyorum. E, dolayısıyla diğer çıkan aday adaylarına da e, adaylara da başarılar diliyorum ama e, Kılıçdaroğlu'nun bu e, kurultaydan e, başarıyla çıkacağını görüyorum. E, parti meclisiyle de ilgili kurultay delegesi olan e, arkadaşlarımız değerlendireceklerdir. Uzun süredir e, İzmir grubu olarak e, hem il başkanımız olsun hem Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun toplantılar yapıyorlar. E, adaylar var. O adayları değerlendiriyorlardır. E, genel merkezde genel başkanla e, görüşmeleri var. Herhalde yarın e, hayırlısıyla.
Kulislere herhalde siz de tanıklık ettiniz efendim Ankara'da olduğunuz süre boyunca. Yoğun mu? Nasıl geçiyor? İsim falan sormayayım ama en azından
Yok, ben yok zaten söyleyeceğim bir e, isim yok. Hepsi birbirinden değerli e, arkadaşlar.
muhakkak.
Hepsinin de e, parti meclisinde partimizi en iyi şekilde e, temsil edeceklerine e, inanıyorum. E, bütün arkadaşlarımızın zaten partinin tabanından gelen e, donanımlı, bilgili e, arkadaşlar. E, Yani içlerinden e, en iyileri, en başarılıları, en iyi çalışanlar, kendisini en iyi e, anlatanlar e, seçilecektir diye düşünüyorum.
Efendim Gazi Emirlilere, İzmirlilere, hemşerilerimize buradan mesajınız varsa onu da alalım son olarak.
Tabii yani ben e, öncelikle e, iktidara yürüyüşün e, belediyelerdeki başarıdan geçtiğini e, biliyorum. Dolayısıyla e, on beş aylık bir belediye başkanıyız. Bunun beş ayı pandemi süreciyle e, geçti. E, dolayısıyla sanki böyle on aylık bir belediye başkanı gibi. Çünkü beş aylık dönem e, bir kriz belediyeciliği dediğimiz başka bir yere evrildi. E, ama e, sadece ben değil, İzmir'deki diğer arkadaşlarım da biliyorum. Hepsi canla başla e, çalışıyorlar. Partimizin yüz akıyız şu anda. Bu pandemi sürecini çok başarılı çalışmalarla e, geçirdik. Hala da e, devam ediyoruz. Üstüne e, koyarak devam ediyoruz. Dolayısıyla e, bizim başarımız e, partinin başarısını da e, getirecektir ve e, Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına gerçekten ihtiyacı var.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için ayaklarınıza sağlık.
İyi yayınlar diliyorum.
Yeniden görüşmek üzere efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Efendim Sayın Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda ile birlikteydik. Genel Kurulu ve kurultayı değerlendirdi. Turgutlu Belediye Başkanımız Sayın Çetin Akın bizlerle birlikte olacak. Sayın Başkanım buyurun.
Merhaba Ertuğrul Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Şöyle mi yapalım?
Nasıl uygun görürseniz efendim.
Tamam. Merhaba.
Ee, Şubat ayında bekliyorduk biz kurultayı. Aslında bütün Türkiye böyle bekliyordu ama bir pandemi ortaya çıktı ve bu aylara kadar geldik, bugünlere kadar geldik. Kurultayı, genel havayı, katılımın az olmasına rağmen yaşanan coşkuyu nasıl değerlendireceksiniz efendim?
Ee, şimdi kurultayımız Şubat ayında olacaktı. otuz yedinci olan kurultayımız.
Evet.
Ee, ancak malum e, o süreç yalnız Türkiye'mizi değil, bütün dünya coğrafyasını çok ciddi anlamda tehdit etmeye devam ediyor. E, bu nedenle de bugün belki de dışarıdan bakıldığında e, çok sönük bir kongreymiş gibi görünüyor ama içerisi kaynıyor fıkır fıkır. E, gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi artık iktidarı istiyor. Bunu çok net bir şekilde gördük. E, ben bu yaptığımız kurultayın hem partimize hem de e, Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum.
Efendim şimdi dört genel başkan adayı var gibi görünüyor ama zannediyoruz Sayın Kılıçdaroğlu e, artık kazanacak. Buna kesin gözüyle bakabiliriz. Ancak esas seçim e, yarın gibi görünüyor.
Evet.
Parti meclisi ve e, bilim kurulu üyeleri seçilecek. Siz içerisinde fıkır fıkır kaynıyor dediniz. Kulisler nasıl?
Kulisler çok hareketli. E, tabii bizim genlerimizde var.
E, <laughs> genlerimizde var.
Siyasetçinin de geninde var, evet.
E, çok hoş anlar yaşıyoruz içeride. E, gerçekten e, çok ciddi anlamda değerli insanlar var, e, aday olmuş. E, tabii genel başkanımızla ilgili de söylenecek söz yok artık. Yani özellikle bu e, adalet yürüyüşünden sonraki süreci çok iyi idare etti.
Evet.
E, yerelde yakaladığımız başarılar çok önemli. E, o yakaladığımız başarıları bizler belediye başkanları olarak e, çok iyi süreci çok iyi yönetiyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partililerin neler yapabilecek olduğunu e, tüm Türkiye'ye gösteriyoruz. Yaşadığımız beldelerde, ilçelerde, büyük şehirlerde. E, bunun artık sonunun iktidar olduğunu düşünüyoruz.
Evet efendim. Ee, peki içeride gördüğünüz tablo nasıl? Bu iktidara sirayet edecek mi artık? Bu yürüyüş devam edecek mi?
Kesinlikle, ke, kesinlikle, kesinlikle. E, gerçekten biraz önce söylediğim gibi fıkır fıkır kaynıyor derken e, yalnızca delege arkadaşlarımız var içeride.
Evet.
E, malum süreçten dolayı. O delege arkadaşlarımızın da hepsinde gözlerinde o heyecan hissediliyor. E, yani söylediğim gibi biz artık e, durmak yok diyoruz biz de. E, bundan sonraki yolumuz iktidar yolu diyoruz.
İnşallah efendim. Ee, son olarak şey sormak istiyorum ben. Bir manifesto yayınladı Sayın Genel Başkan ve e, gerçekten önemli satır başları olan e, ve önemli çözüm önerileri olan bir manifestoydu. Onu nasıl değerlendirdiniz efendim?
E, Genel Başkan <clears throat> e, Türkiye'nin e, eksiklerini çok iyi analiz etmiş arkadaşlarıyla beraber. E, o manifesto çok değerli. Hepimizden de şunu istedi zaten. E, bütün e, delegelerin e, o manifestoya sahip çıkmasını, ezberlemesini e, ve bütün herkese anlatmasını istedi. E, bizler de o Türkiye'nin ihtiyaçlarını tespit edildiği manifestoyu e, gittiğimiz her yerde çok iyi anlatacağız. İnşallah iktidara geldiğimizde de o konu başlıklarının tamamını hayata geçireceğiz. Genel Başkan'ın bir sözü var. Onların on sekiz yılda yapamadığını biz bir yılda yapacağız dedi. O söz de çok önemli. İnşallah e, iktidardan sonra o manifestoyu hayata geçirmeyle ilgili çalışmalarımız da e, devam edecek.
Efendim son olarak Turgutlu'ya, Manisa'ya bir mesajınız var mıdır? Onu da alalım.
E, <clears throat> biz yıllar sonra Turgutlu'da e, on yedi ilçede bir dönem önce e, hiç belediye başkanımız yokken bu dönem dört tane büyük ilçemizi kazandık. E, o dört büyük ilçeye de artık çok ciddi görevler düşüyor. Dört tane belediye başkanımızla biz omuz omuza çalışıyoruz e, Manisa'da. E, hem e, dün akşam yaptığımız yemekli toplantıda arkadaşlara, kurultay delegesi arkadaşlara şunu söyledim. E, bir milletvekili ben Turgut'tan hediye edeceğim. Diğer milletvekillerimizi de e, diğer belediye başkanlarımız, hedefimiz altı yedi milletvekili yapmak önümüzdeki dönemde. E, o dört belediyeyi de sekize ona mümkünse çıkarmak, onun için çalışıyoruz. E, bu şekilde de e, iktidarın adım adım geleceğini düşünüyoruz. Ben bütün Manisa'ya, e, Turgutlulara e, selamlarımı iletiyorum. İnşallah bu yaptığımız kurultay hayırlı olur. E, ülkemizin geleceğiyle ilgili e, güzel bir kurultay olur diyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Evet,
Turgutlu Belediye Başkanı Sayın Çetin Akın efendim konuğumuzdu. Yayınımız konuklarımızla devam edecek.
görüşmek üzere.